Merhabalar. Zeliha Boşnak böreğinde ilikli dana kavurmamız var. İlikli dana kavurmamız 3-4 saat burada odun ateşinde, kömür ateşinde yavaş yavaş ağır ağır pişer. İlikleri gördüğünüz gibi servis anında da tabaklarımızda iliklerimizi sunuyoruz. Etimiz de yağsız dana etidir. Yumuşacık, güzel ve afiyetle yenebilecek bir ettir. Afiyet olsun. Bu şekilde sunumumuz vardır. Afiyet olsun. Közde pişen köy tavuklarımız 4-5 saat odun ateşinde burada saç çiçeğinin altında yavaş yavaş pişer ve bu şekli alır. Afiyet olsun.